550 defa dedik ki senin patron nerede Enzo?
Arkamda duruyor herif.
İşi mi var?
Onun evet, yurt dışında işi var da uçakla gelecek birkaç dakika içinde.
Tamam. Bak benim söylediklerimi tek tek patronuna ilet, tamam mı?
Uçağın için. Tabii.
Ben bu adama 3 gün önce dedim ki, hatta 5 gün önce de olmuş olabilir. Kendisi de bunu bilir. Vakıftır olaya. Aileler dedim. Burada bir konuşma yaptım. Hatta bazı ailelerin beline kendi ekonomimden bile silah attım. Bir nişane olarak deneyin dedik. Ne dedik? Aileler dedim, ne kadar güçlü olursa kartelde bir o kadar güçlü olur dedim. Bir o kadar daha silahlar erken gelir dedim. Ama galiba bazı şeyleri dinletememişiz. Burada 2 haftadan, 2,5 haftadan beri belki de 3 olacak.
Nasıl bir olay gelecek ki?
Birlikteliğimiz var. Hepiniz beni artık tanıyorsunuz.
Fadıl Usta.
Bu zamana kadar kimseye, bu racon masası denir bu masaya, kimseye bir şey yapmadık. Kimsenin tavuğuna kış demedik. Herhalde yapmış olduğumuz politika yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu saatten sonra lale devri, male devri bitti. Artık bu malikanede Tanzimat Fermanı imzalanacak. Nedir bu? Yeni bir ıslahat fermanı yayınlayacağım.
Hoş geldin canım.
Yakında göreceksiniz kriptodan. Orayı iyi takip edin.
Bakayım.
Oradaki kod adımız ıslahat. Yenilikler yapacağız. Nedir bu? Bu da kartelin koyduğu kural. Şimdi aileler ikinci bir yerden silah alabiliyor mu şehirde? Hayır. Mafyalar alabiliyor mu? Hayır. El Chapo dediğiniz adam alabiliyor mu? Hayır. Ne demek bu? Gücün, silah gücünün tek bir yerde toplandığı demek.
Sizde oldu. Evet.
Biz diyoruz ki aileler şehirde duracaksınız. Patronlar size söylüyorum. Adamlarınızın sayısını artıracaksınız.
Aleykümselam.
Kalifiyeli elemanlar alacaksınız. Bunu 500 defa söyledik. Niye? Silah ticaretinde baskın yedik geçen. Bir tane aileyi çağırdık, isim vermeyeyim. 3 kişi geldi. Gaye Hanım'ı kaçırdılar. Bir olay oldu. Derinliğine girmeyeyim. Yardım edelim dedik kartel olarak.
<laughs>
Ticaretimize pay sahibi birisidir dedik. Bir tane adamı çağırdık. İsim vereceğim buna. Enzo ailesi.
Allah Allah.
Patronu tek geldi. Tek.
Bak bak mevzu nasıl, oklar nasıl dönüyor.
Sen bu şehirde nasıl kalkınmayı düşünüyorsun tek kişi? Vasıfsız bir elemansın.
Oğlum boss falan diyor, ne diyor oğlum bu?